Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Maçımızın yeni serisinde Trabzonspor Beşiktaş maçını izleyeceğim. Maç skorum ya Trabzon ya üç sıfır kazanacak ya da iki bir Trabzon kazanır diyorum ben.
Volkan Bayarslan ilk düdüğü çaldı ve mücadeleye Trabzonsporlu oyuncular başladı. Şimdi Rashica yükleniyor Beşiktaş. Ante Rebic, Gedson Fernandes açısı dar, aşırttı topu dışarı attı. Dar bir açıdan üç direğin arasına yollamak istedi topu. Gedson Fernandes başarılı olamadı. Yükseltti şimdi Rozier. Cenk Rayyan Baniya mücadelesi.
Buraya bir şey yok.
Rayyan Baniya. Abdülkadir. Orta geldi Mendy.
Ama be.
Volkan Bayarslan'ın düdüğü var. Ceza sahası içinde. O kalabalık içinde bir faulü tespit etti. Rebic Rashica'yı düşündü. Mendy kazandı topu. Batista Mendy. Fişa, Mendy yerde kaldı. Bakasetas, Abdülkadir.
Kırmızı kart vermesi lazım.
Büyük bir uğultu var.
Kırmızı kart vermesi lazım.
Stadyumda şu anda hareketlendi oyun. Sol kanatta yükleniyor Enis Bardi ile Trabzonspor.
Ve
Bardi çekti sağına. Bardi orta.
gol be!
Onuachu!
İşte bu.
Paul Onuachu! Trabzonspor'un Onuachu'su. bir sıfır öne geçiyor Trabzonspor. İlk maçında golünü attı Nijeryalı. Enis Bardi gol katkısı vermeye devam ediyor. Üst üste üçüncü maçta ligde. Valentin Rozier. Salih. Salih'e faul. Batista Mendy'nin faulü Salih'e bu şekilde. Eren Elmalı. Eren ortaya yaptı. Salih'e çarptı top. Mert çıkmadan yakaladı. Kornere çıkmasına izin vermedi Mert. Hemen yolladı ileriye. Rozier ilerideydi. Onun olduğu yere doğru. Uğurcan boşa çıktı. Valentin Rozier. Uğurcan çabaladı orada almak için Rashica ve Rayyan Baniya, neler oldu neler. Bir anda karıştı oralar.
Necip ve Colley geldiler savunmadan. Onuachu savunmasına yardımcı oldu. Mendy yolladı ileriye doğru. İleride Visca var Trabzonspor'da. Onur orada. Visca aldı topu Visca.
Haydi Hadi oğlum.
Rozier hemen karşısında. Rozier. Faul dedi Volkan Bayarslan. Rozier'in faulü var. Rozier'in faul yaptığı görüşünde burada Edin Visca'ya. Bakasetas. Oradan kaleyi de deneyebilir. Bakasetas. Bakasetas öyle yaptı.
Gole bak be. Gol.
Bakasetas.
İşte bu be. Bu.
Bakasetas attı golü. Dar açıdan o topu iğne deliğinden geçirdi. Trabzonspor iki, Beşiktaş sıfır. Son saniyeler ilk yarıda. Onuachu'nun olduğu yere. Şimdi Mendy direkten döndü.
Of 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 of.
Batista Mendy, o nasıl bir şuttu öyle?
Yapma be. doksan yer misin?
Hiç kimsenin beklemediği bir anda. Batista Mendy. Abubakar indirdi göğsüyle, Hacı Ahmetoviç yerde buldu kendini. Baskı Beşiktaş'tan, topu kazandılar. Abubakar. Rashica'ya gelmedi, araya girdi Bakasetas. Mendy'den Visca'ya, Edin Visca. Visca'dan derinlemesine hareketlendi Trezeguet. Trezeguet, Trezeguet şut, Mert ve top dışarıda, korner. İşte Visca topu alır almaz kendi yer alanından fırlıyor. Burada Trezeguet görebildiğimiz kadarıyla yardımcı hakem de kaldırmadı bayrağını. Sonrasında Mert kalesinde başarılı. Hacı Ahmetoviç kazandırdı Rashica'ya. Rashica yerde kaldı Rashica. Avantaja bırakma çabasında Volkan Bayarslan ilk anda ve sarı kart. Hacı Ahmetoviç yükseltti topu. Ceza sahası Omar Colley ve gol! Hayır diyor Volkan Bayarslan, hayır diyor. Son dönemin golcüsü Omar Colley yine sahneye çıktı Beşiktaş'ta. Ama hayır dedi Volkan Bayarslan.
Beşiktaşlı oyuncuların tepkisi, pozisyon geliyor ekranlarınıza. Yaşananlar. Rashica. Mendy'de kaldı top. Mendy savunma arkasına sarktı yine Trezeguet. Trezeguet ortaya çeviriyor. Edin Visca.
Gol be! Gol!
Edin Visca.
İşte bu be!
Attı golü Edin Visca.
Oh be! Oh be! İşte bu!
Trabzonspor farkı üçe çıkarıyor.
İşte bu be! Bu!
Golün adı bu kez Edin Visca. Büyük bir sevinç yaşıyor Trabzonspor taraftarı. Edin Visca'nın sevinci, taraftarın sevinci.
Güzel gol attı.
Abubakar, Muleka, Masuaku, nefis pas, Rachid Ghezzal, sağ kanat.
Güzel güzel.
Şimdi Rozier ortaya çevirdi, Uğurcan dokunamadı. Top dışarıda. Ceza sahası içinde yaşananlar Rozier'in ortası sırasında ekranlarınıza geliyor değişik açılardan. Ghezzal, Rachid Ghezzal, Taş Beşiktaş'ın. Bu arada ortam gerildi bir anda. Ortam gerildi, tansiyon yükseldi. Rozier ve Bakasetas ikilisi ekranın sol tarafında hemen işte. İkisi de birbirinin boğazına böyle yapışmış. Ve Volkan Bayarslan son düdüğü çaldı Trabzon'da. Kazanan Trabzonspor Beşiktaş'ı üç sıfır mağlup ediyor Trabzonspor.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.